Merhabalar, öncelikle iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı olsun. Nitelikli içerikler üretebilmek için bazı yenilikler yaptık bu sene. Yapmaya da devam edeceğiz. İlkokul öğrencilerine bugüne kadar akıllarına gelen en ilginç soruyu küçük bir kağıdın içine yazdırıp onları öğretmenlerine cevaplandırmak projesiydi aslında bu sene. İlkokul öğrencilerimize bütün şubelerde kağıtları dağıttık. Soru yazmalarını istedik. Daha iyi iletişim kurabilmek için, çocuklarımızı daha yakından tanıyabilmek için. Şimdi hazırlanan soruları tabii ki temize çektik. Buraya konuk olarak aldığımız tüm öğretmenlerimiz bu soruları çok rahat bir şekilde okuyabilsin diye. Ben şimdi örnek olsun diye iki tane veya üç tane soru çekip okuyacağım ve cevaplamaya çalışacağım. Hemen önümden bir tane açıyorum. Pandaların ömrü ne kadar? Mesela ilk sorumuz. Bunu ben bilemem tabii de tamamen aklıma gelen ilk rakamı söylüyorum. Muhtemelen altmış altmış beş sene, biraz abartmış olabilirim. Umarım öyle değildir. Okul niye var? Eğitim yuvası olduğu için, eğitimin sürdürülebilmesi için, yeni insanlarla asıl hayata atılan adımların provasını tecrübeli insanlarla birlikte gerçekleştirebilmek için diye açıklayabilirim. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarda, yeni çalışmalarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.